Kuma dizisinin yeni bölümünde artık köşkün koridorlarında gizlenen sırların üzeri birer birer kalkarken, Karan'ın Ceylan'a karşı olan hislerini saklayamayışı ve onun masumiyetini herkese ilan edişi, Emir ile Sema'nın köşeye sıkışmasına neden olacak. Kudret Hanım ise oğlunun Ceylan'a yeniden bağlandığını gördükçe öfkesine yenik düşerek Ceylan'a karşı daha da sert bir tavır sergileyecek. Özellikle Karan'ın geceyi Ceylan ile geçirmesinin ardından Ceylan'a kahve sözünü vermesiyle birlikte aralarındaki bağ daha da görünür hale gelirken, Emir bu yakınlaşmayı engellemek için Sema'yı devreye sokarak Karan'ın yanına gönderecek. Ardından Ceylan'ın kalbini kırmak için Karan'ın Sema ile yemekte olduğunu söyleyerek onu derinden yaralamaya çalışacak. Fakat Ceylan bu oyunlara artık boyun eğmeyecek. İçinde kabaran kırgınlığa rağmen Karan'ın gözlerindeki samimiyeti gördükçe ona inanmaktan kendini alamayacak. Diğer yanda Ferit ile Leyla arasında yaşanan gerilim giderek artacak. Çünkü Leyla, Selin'in Ferit'i gerçekten sevdiğini anladığında büyük bir şaşkınlık yaşayacak. Bunun bir oyun değil gerçek olduğunu fark edecek. Fakat Selin, Ferit'in gerçeği öğrenmesine izin vermemek için türlü yollar deneyecek. Aralarına yeni yalanlar ve engeller koyacak. Buna rağmen Ferit, Leyla'nın her defasında üzüldüğünü gördükçe onun yanında olmak isteyecek ve içtenlikle sadece Leyla'yı sevdiğini söyleyerek kalbini kazanmaya çalışacak. Tüm bu karmaşanın ortasında Kudret Hanım'ın sağlığı daha da bozulacak ve köşk halkı bir yandan aile içindeki kırılmaları yaşarken diğer yandan Kudret Hanım'ın giderek ağırlaşan hastalığıyla yüzleşmek zorunda kalacak. Bu durum Karan'ın annesine karşı duyduğu sorumluluk ile Ceylan'a duyduğu aşk arasında kalmasına yol açacak. Sema ise Kudret Hanım'ın kendisine olan güvenini kullanarak Ceylan'ı köşkten uzaklaştırmak için yeni planlar kuracak. Fakat her hamlesi Karan'ın Ceylan'a daha çok bağlanmasına sebep olacak. Emir, kıskançlık krizleriyle Ceylan'a yakın olabilmek için sınırları zorladıkça Ceylan'ın gözünde değer kaybedecek. Bu da Emir'in öfkesini körükleyerek onu daha tehlikeli hale getirecek. Çünkü Emir artık sadece rakibi Karan'la değil, kendi içindeki yıkıcı duygularla da savaşacaktır. Ceylan ise yaşadığı hayal kırıklıkları, kırılan gururu ve kalbinde giderek büyüyen aşk arasında çelişki yaşarken, Karan'ın kendisine karşı dürüst olduğunu gördükçe yeniden umutlanacak. Hatta ilk kez onunla gelecek hayalleri kurmaya başlayacak. Ancak bu hayallerin önünde Kudret Hanım'ın engeli ve Sema ile Emir'in bitmek bilmeyen oyunları vardır. Bölümün finalinde ise Ceylan ve Karan'ın balkonda kahve için sözleştikleri an geldiğinde her şey tam da huzurlu bir noktaya ulaşacakken Emir'in ani bir hamleyle ortaya çıkışı gerginliği yeniden tırmandıracak.
Ferit ile Selin arasında patlak veren yüzleşme ise tüm dengeleri değiştirecek. Çünkü Selin'in sakladığı bir sırrın ortaya çıkmasıyla Leyla'nın Ferit'e bakışı tamamen değişecek ve köşkün duvarlarında yankılanan bu sır, herkesin hayatını baştan sona değiştirecek bir dönüm noktası yaratacaktır. Artık köşkün ağır havası daha da baskın hale gelir. Çünkü Karan'ın Ceylan'a olan duygularını gizlememesi, onun masumiyetini tüm köşk halkına açıkça söylemesi dengeleri alt üst eder. Emir ve Sema bu açıklama sonrası adeta köşeye sıkışır. Çünkü ne kadar plan yaparlarsa yapsınlar, Karan'ın kalbindeki sevdayı söküp atamayacaklarını anlarlar. Kudret Hanım ise oğlunun yeniden Ceylan'a bağlanışını gördükçe öfkesini kontrol edemez hale gelir ve bu durum köşk içinde yeni gerilimlerin fitilini ateşler. Karan, annesinin tepkisine rağmen Ceylan'ın yanında durmaya kararlıdır. Özellikle Ceylan'la geçirdiği gece sonrası artık duygularını gizlemeyen Karan, ona sadece sevgisini göstermekle kalmaz, aynı zamanda geleceğe dair umut dolu sözler de verir. Ceylan, kalbinde bir yandan mutluluk, bir yandan korku taşır. Çünkü yaşadığı onca acının ardından Karan'a güvenmek kolay değildir. Fakat onun gözlerindeki samimiyet her seferinde Ceylan'ın kalbini eritmektedir. Emir ise kıskançlık girdabında boğulmaktadır. Ceylan'ın kalbine ulaşamayacağını anladıkça öfkesine yenilir ve Sema ile yeni oyunlar kurarak Karan'ı yıpratmaya çalışır. Bu uğurda Sema'yı Karan'ın ya göndermeye devam eder. Ardından Ceylan'a gidip Karan'ın Sema ile yemekte olduğunu söyleyerek Ceylan'ın kalbini kırmak ister. Fakat bu kez Ceylan Emir'in oyunlarına teslim olmaz. İçi acısa da Karan'a duyduğu inançla ayakta durmaya çalışır. Diğer yanda Ferit ile Leyla arasında fırtınalar kopmaktadır. Leyla, Selin'in Ferit'i gerçekten sevdiğini fark ettiğinde büyük bir sarsıntı yaşar. Selin'in oyun oynamadığını, hislerinin sahici olduğunu anlar. Fakat Selin, Ferit'in gerçeği öğrenmesine engel olmak için elinden geleni yapar, türlü yalanlar ve entrikalarla aralarına setler örer. Bu da Leyla'nın içindeki şüpheyi ve karışıklığı daha da büyütür. Ferit ise Leyla'nın her defasında gözyaşlarını gördükçe dayanamaz. Kalbindeki sevgiyi saklamadan sadece onu sevdiğini tekrar tekrar dile getirir. Böylece Leyla'nın kalbini geri kazanmaya çalışır. Tüm bu karmaşanın ortasında Kudret Hanım'ın sağlığı giderek kötüleşir. Hastalığı ağırlaştıkça köşkteki gerginlik ikiye katlanır. Çünkü bir yandan aile içindeki çekişmeler sürerken, diğer yandan Kudret Hanım'ın rahatsızlığı herkesi farklı bir sınavla yüzleştirir. Karan, bir yandan annesine duyduğu vefa ve sorumluluk, diğer yandan Ceylan'a duyduğu aşk arasında sıkışıp kalır. Sema, Kudret Hanım'ın bu hassas halini kullanarak Ceylan'ı köşkten uzaklaştırmak için yeni planlar kurar. Fakat her planı Karan'ın Ceylan'a daha çok bağlanmasına yol açar.
Bu da Sema'nın kıskançlığını ve hırsını körükler. Emir ise iyice gözü kararmış bir hale gelir. Ceylan'ın gözünde değerini yitirdikçe kendini kaybeder, kıskançlık öfkeye, öfke ise tehlikeli adımlara dönüşür. Böylece Emir sadece Karan ile değil, kendi içindeki karanlık duygularla da savaşmaya başlar. Ceylan ise büyük bir ikilem içindedir. Kalbi Karan'a her geçen gün daha çok bağlansa da Kudret Hanım'ın sert tavrı, Sema'nın bitmeyen oyunları ve Emir'in baskısı onun ruhunu yaralar. Yine de Karan'ın ona verdiği sözler ve gösterdiği sevgiyle yeniden umut bulur. Hatta ilk kez Karan'la gelecek düşleri kurmaya başlar. Fakat bu düşler kolay kolay gerçekleşmeyecektir. Çünkü Kudret Hanım, oğlunun Ceylan'a olan ilgisine daha fazla dayanamayıp kesin kararını açıklamaya hazırlanır. Bu karar köşk içinde büyük bir deprem yaratacaktır. Bu sırada Ferit ile Selin arasında büyük bir yüzleşme yaşanır. Selin'in sakladığı sır gün yüzüne çıkmaya başladığında Leyla'nın Ferit'e olan bakışı tamamen değişir. Çünkü Selin'in gerçeği gizlemek için yaptığı hamleler Ferit'in gözünde onun güvenilirliğini yıkar. Bölümün doruk noktasında Ceylan ile Karan'ın balkonda kahve için sözleştikleri an gelir. Tam da romantik ve huzurlu bir an yaşanacakken Emir aniden ortaya çıkar. Sözleriyle ortamı gerer ve Ceylan'ın kalbini yaralamaya çalışır. Fakat Karan bu kez geri adım atmaz, Emir'in karşısında dimdik durur. Hatta onun oyunlarına karşı Ceylan'ın yanında olduğunu herkese gösterecek şekilde davranır. O esnada köşkün kapısında hiç beklenmedik bir misafir belirir. Bu misafirin gelişi hem Kudret Hanım'ın sakladığı geçmişle yüzleşmesine hem de Karan'ın hayatını kökten değiştirecek yeni bir sırrın açığa çıkmasına neden olacaktır. Bölüm, Ceylan ile Karan'ın birbirlerine bakarken aralarındaki bağın artık gizlenemez hale gelmesiyle, Emir'in öfkesinin daha da artmasıyla ve Ferit Selin Leyla üçgeninde yeni bir krizin doğmasıyla sona erer. Köşkün duvarlarında yankılanan sırlar ve itiraflar bir sonraki bölümde herkesin kaderini değiştirecek büyük bir hesaplaşmanın habercisi olur. Artık köşk içinde yaşanan çatışmaların dozu daha da artacak. Karan ile Ceylan'ın arasındaki yakınlaşma gün geçtikçe daha görünür hale geldikçe Emir'in sabrı tükenmeye başlayacak ve onun kıskançlığı çevresine zarar veren bir öfkeye dönüşecektir. Emir, Ceylan'ı incitmek için her fırsatı değerlendirse de Ceylan'ın Karan'a olan güveni ve sevgisi karşısında başarısız oldukça daha da hırçınlaşacak. Bu hırçınlık onu Sema ile daha karanlık oyunlar kurmaya sürükleyecek. Çünkü Sema da Kudret Hanım'ın desteğini arkasına alarak Ceylan'ı köşkten tamamen göndermeyi hedefleyecektir.
Kudret Hanım, giderek ağırlaşan hastalığına rağmen hala kontrolü elinde tutmaya çalışırken oğlunun Ceylan'a olan ilgisini gördükçe öfkelenmeye devam edecek. Fakat kalbinin derinliklerinde taşıdığı bir sır yüzünden zaman zaman Ceylan'a karşı sessiz kalmak zorunda hissedecektir. Karan ise annesinin baskısı, Emir'in düşmanlığı ve Sema'nın oyunları arasında kalırken artık tek bir şeye odaklanmıştır. Ceylan'ın kalbini tamamen kazanmak ve onun masumiyetini sadece dile getirmekle kalmayıp tüm köşk halkına kanıtlamak. Bu uğurda köşkte yıllardır saklanan sırları açığa çıkarmak pahasına da olsa mücadele etmeye hazırdır. Öte yandan Ferit, Selin ve Leyla üçgeninde yaşanan duygusal fırtına giderek büyüyecektir. Selin'in sakladığı sır yavaş yavaş ortaya çıkarken Leyla, Ferit'e güvenip güvenmemek arasında büyük bir ikilem yaşayacak. Ferit ise her şeye rağmen Leyla'nın kalbini kazanmak için çabalayacaktır. Selin, Leyla'nın gözünde Ferit'in yerini kaybetmemesi için türlü yalanlara başvursa da her yalan onu biraz daha köşeye sıkıştıracak. Bu da hem Ferit'in hem de Leyla'nın gözünde onun değerini azaltacaktır. Bu sırada Emir'in tehlikeli hamleleri köşkteki herkesi tedirgin edecektir. Çünkü Emir artık sadece Ceylan'ı elde etmek için değil, Karan'a zarar vermek için de plan yapmaya başlamıştır. Hatta bir sahnede Emir'in gizli bir işbirliği içinde olduğu yeni bir karakterin varlığı ortaya çıkacak. Bu karakterin gelişi köşkün içindeki dengeleri baştan aşağı değiştirecektir. Karan ve Ceylan'ın balkonda kahve için verdikleri söz nihayet yerine getirilir. Ancak bu an bile huzurlu geçmez. Emir'in ani baskını ortamı gerer, Ceylan kırılır. Fakat Karan'ın dimdik duruşu ona güven verir. Emir ise ilk kez bu kadar açık bir şekilde Karan'ın karşısında yenilmiş gibi hisseder. Bunun intikamını almak için daha tehlikeli bir plan yapmaya girişecektir. Kudret Hanım ise oğlunun seçimleri karşısında en ağır restini çeker. Ya Ceylan'dan vazgeçmesini ya da köşkü terk etmesini ister. Fakat Karan bu kez annesine karşı çıkarak kalbinin sesini dinleyeceğini söyler. Bu, Kudret Hanım için büyük bir hayal kırıklığı olur ve sinir krizine girmesine neden olur. Köşk bir kez daha karışırken geçmişten gelen gizemli misafir ortaya çıkar. Bu kişi Kudret Hanım'ın yıllardır sakladığı bir sırrın anahtarıdır ve köşke adım atmasıyla birlikte tüm dengeler altüst olur. Sema'nın oyunlarıyla Emir'in kıskançlığı birleştiğinde köşk adeta bir savaş alanına dönüşürken Karan ve Ceylan her şeye rağmen birbirlerine daha sıkı sarılır. Ceylan ilk kez Karan'ın kararlılığını bu kadar güçlü hisseder ve kalbinde umut ışığı yanar. Ferit ile Leyla arasında ise yeni bir yüzleşme olur. Ferit, Selin'in oyunlarını açığa çıkarır ve Leyla'ya gerçek hislerini anlatır. Leyla ise gözyaşları içinde onun samimiyetine inanıp inanmamak arasında kalır.
Bölümün finaline doğru köşkte büyük bir aile yemeği düzenlenir. Herkes masada bir araya gelir. Masanın havası oldukça gergindir. Sözler bıçak gibi keskinleşir. Ve tam bu esnada Kudret Hanım'ın ağzından çıkan tek bir cümle herkesi şoke eder. Yıllardır saklanan bir sır açığa çıkar ve bu sır hem Karan ile Ceylan'ın hem de Emir ile Sema'nın kaderini baştan sona değiştirecek bir dönüm noktasının başlangıcı olur. Kamera yavaş yavaş köşkün ağır kapısına doğru kayarken izleyici önümüzdeki bölümlerde çok daha büyük bir fırtınanın yaklaşmakta olduğunu hisseder. Kudret Hanım'ın köşk sofrasında açıkladığı sırrın yankıları herkesin hayatını alt üst eder. Çünkü yıllardır saklanan bu gerçeğin ortaya çıkmasıyla Karan'ın Ceylan'a duyduğu sevginin önüne bambaşka engeller çıkar. Emir ve Sema içinse yeni bir koz doğar. Sofrada yaşanan gerilim öyle büyüktür ki herkes birbirine düşer. Karan annesine karşı açıkça cephe alır, Ceylan ise hiç istemediği halde bu kavganın merkezine çekilir. Gözyaşlarına boğulur ve köşkten gitmeyi düşünür. Fakat Karan onun elini bırakmaz, kalması için yalvarır. Bu an herkesin gözünün önünde yaşanır ve Emir'in yüreğini kıskançlıkla kavurur. Sema ise Kudret Hanım'a yanaşıp bu durumu Ceylan'ın oyunlarının kanıtı gibi göstermeye çalışır. Kudret Hanım oğlunu kaybetme korkusuyla daha da hırçınlaşır. Sağlığı iyice kötüleşir, bir gece bayılır ve köşkte panik yaşanır. Doktorun gelip acil müdahale etmesiyle birlikte herkes hastalığın ciddiyetini fark eder. Bu durum Karan'ı çok sarsar, annesiyle ilgili vicdan yükü büyür. Fakat kalbindeki aşkı da daha da güçlenir. Çünkü annesinin her baskısına rağmen Ceylan'dan vazgeçmeyeceğini hisseder. Bu ise Kudret Hanım için kabul edilemezdir. Öte yandan Emir, Ceylan'a yaklaşmak için yeni oyunlar kurar. Onun zayıf anlarını yakalayıp araya girmeye çalışır. Hatta Karan'ın yokluğunu fırsat bilerek ona sevdiğini itiraf eder. Ancak Ceylan, Emir'in bu çıkışına sert tepki gösterir ve kalbinde sadece Karan olduğunu söyler. Bu reddediş Emir'in öfkesini kontrol edilemez hale getirir. Sema ile gizli toplantılar yaparak Ceylan'ı köşkten tamamen uzaklaştırmak için daha tehlikeli bir plan hazırlarlar. Bu plan sadece Ceylan'ın değil, Karan'ın da hayatını tehlikeye atacaktır. Diğer yanda Ferit, Selin ve Leyla arasındaki üçgende ipler kopma noktasına gelir. Selin, Leyla'nın Ferit'e olan ilgisini gördükçe kıskançlığını gizleyemez hale gelir. Onunla kavgalı sahneler yaşar. Leyla ise Ferit'e güvenmek ister ama Selin'in sürekli ortaya attığı şüpheler yüzünden yüzünden kalbi karışır. Ferit ise iki kadın arasında sıkışsa da her seferinde Leyla'yı seçtiğini söyleyerek Selin'in öfkesini körükler.
Bu üçlü arasındaki çekişme köşkün dışında da yankılanmaya başlar. Çünkü Selin'in sakladığı sır Leyla'nın eline geçer. Bu sır Ferit'in hayatını tamamen değiştirecek güçtedir ve Leyla gerçeği açıklayıp açıklamamak arasında kalır. Karan ve Ceylan arasındaki bağ her şeye rağmen güçlenmeye devam eder. Özellikle Karan'ın Ceylan'a verdiği sözler ve onu korumak için attığı adımlar Ceylan'ın yüreğine dokunur. Geceleri gizli buluşmalar yaşarlar, birlikte gelecek hayalleri kurarlar. Hatta Karan ona evliliği çağrıştıran sözler söylemeye başlar. Bu ise Sema ve Emir'in planlarını tamamen alt üst eder. Çünkü artık sadece aralarındaki bağı kırmak yetmeyecek, onları ayırmak için daha keskin bir darbe vurmak zorunda olduklarını düşünürler. Emir, annesinin de desteğini arkasına alarak Ceylan'ı karalamak için yeni bir oyun kurar. Köşkün hizmetkarlarını bile kullanarak Ceylan hakkında asılsız söylentiler yayar. Ceylan bu söylentilerden haberdar olduğunda büyük bir kırgınlık yaşar. Karan ise onun onurunu savunmak için herkese meydan okur. Bu sahne köşkün ortasında büyük bir çatışmaya dönüşür ve Karan'ın Ceylan için ettiği sözler Emir'i delirtir. Emir artık sadece kıskanç değil, tehlikeli bir rakibe dönüşmüştür. Karan'a zarar vermek için köşkün dışında gizli buluşmalar yapmaya başlar, hatta karanlık çevrelerden yardım almaya kalkar. Bu durum gelecek bölümlerde çok daha büyük bir felaketin habercisi olur. Kudret Hanım, oğlunun gözünde Ceylan'ın kazandığı değeri gördükçe çaresizliğe kapılır ama yine de pes etmez. Son kozunu oynayarak Karan'ın geçmişte bilmediği bir gerçeği açıklamaya hazırlanır. Bu gerçeğin Karan'ın hayatını tamamen değiştirecek kadar güçlü olduğu ima edilir. Bölümün doruk noktasında Ceylan ve Karan gizlice köşkten uzaklaşıp sahilde buluşur, romantik bir gece geçirirler. Yıldızların altında birbirlerine sonsuza dek bağlı kalacaklarına dair söz verirler. Fakat onları uzaktan izleyen Emir ve Sema'nın bakışları bu aşkı karartır. İkili, bu bağı parçalamak için yapacakları yeni planın ilk adımlarını atar. Bölüm finalinde köşkün ağır kapısı bir kez daha açılır. Bu kez yıllardır ortadan kaybolmuş bir akraba geri döner ve benim söyleyeceklerim bitmedi diyerek herkesin yüreğine korku salar. Kamera yavaş yavaş uzaklaşırken izleyici bir sonraki bölümde yaşanacak büyük hesaplaşmanın nefesini ensesinde hisseder.